Benim adım Halil. Kendi köyümün mezarlığında yıllardır gece bekçisiyim. Ama bu mesleğin bana neye mal olacağını asla tahmin etmemiştim. Her zamanki gibi o gece nöbete yeni çıkmıştım. Feneri kaldırıp eski aile mezarlarının olduğu köşeye dönerken bir ses duydum. Ağlama sesi. İnce, boğuk, titreyen bir kadın ağlaması. Tüm mezarlıkta yankılanıyordu ama tek bir noktaya odaklanan bir ses gibiydi. Adımlarımı yavaşlattım. Fenerin ucunda bir şekil belirdi. Dizlerinin üstünde çökmüş, üstüne uzun bir beyaz çarşaf örtmüş bir kadın. Çarşaf yere kadar sarkıyordu. Omuzları sallanıyordu. Hıçkırıyordu. Yavaşça yaklaştım. "Hanımefendi, bu saatte burada tek başınıza ne yapıyorsunuz? Size yardımcı olayım," dedim. Ağlamayı anında kesti. Ama başını kaldırmadı. Titrek bir sesle, "Ben eşimi arıyorum," dedi. "Mezarı buradaydı ama artık bulamıyorum." Normal bir insana benziyordu. Ta ki bir adım daha yaklaşıp feneri biraz daha tutana kadar. Kadının dizlerinin altı yoktu. Ayak yok, bacak yok. Sanki alt kısmı havada asılı duruyordu. O an tüm vücudum kilitlendi. Ne nefes alabildim ne konuşabildim. Sanki biri göğsüme taş bastı. Kadın hala ağlıyor gibi duruyordu. Ama omuzlarının titremesi artık insan ağlaması gibi değildi. Sonra yavaşça başını biraz bana çevirdi. O an çarşafın altından bir nefes geldi. İnsan nefesi değil, sanki soğuk bir mağaranın içinden yankı gelen bir boşluk gibi. Kadın başını tam kaldırmadan konuştu. "Neden durdun Halil?" Nefesim kesildi. Kıpırdayamıyordum. Kadın bir anda sessizleşti. Çarşafın altındaki gölge kıpırdadı. İnsan boyundan biraz daha uzun bir şey gibi şekil değiştirerek omuzlarından aşağı doğru siyah çizgiler yayılıyordu. Sanki çarşafın altından dışarı sızıyordu. Dizlerim boşaldı. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Hareket edemiyordum ama beynim çığlık atıyordu. Kadın ya da o şey hafifçe havaya yükseldi. Ayaksız olduğu halde ağır ağır bana doğru süzülüyordu. Çarşafın içinden ince, uzun bir el çıktı. İnsan eli değil, kemik kadar ince, parmakları olması gerekenden iki kat uzun. El bana doğru uzanınca kilit bir anda çözüldü. Arkama bakmadan koştum. Nefesim kesiliyordu ama duramıyordum. Çığlık atacak gücüm yoktu. Sadece koşuyordum. Arkamdan kadın ağlamıyordu artık. Aynı hıçkırık sesi mezarlığın üç farklı tarafından aynı anda geliyordu. Sanki mezarların altından yankılanıyordu. Demir kapıya kadar koşup kendimi dışarı attığımda kalbim patlayacak gibiydi.
Koştuğum yolu hatırlamıyorum bile. Ama bir şeyi hiç unutmam. Kapıyı kapatmadan önce mezarlığın içinde bir nokta parladı. Beyaz çarşaf rüzgarda hafifçe kıpırdıyordu. Altında kimse olmadan, kadın hiç var olmamış gibi. O gün o işte son günümdü. Şimdi hava karardığında mezarlığın yanından bile geçmiyorum.